Hepinizden tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Forager oynayacağız. Forager bir tam bir arkadaşlar, Minecraft'ın iki boyutlu ve versiyonuna benzer bir şey yani. Bu seferki oylamayı da bu kazandı arkadaşlar. Toplulukta paylaştım. Yani direktesi o kazandı. O kazandı yani. Bu seferkinde Forager'da sıradaki. Evet, ben bu oyunu biliyorum. Hatta hatta oynadım ben bu oyunu. Yıllardır oynamıyorum. Bu seferkinde aklıma geldi. Geldi mi direktesi oynayayım dedim sonuçta. Benim eski oyunum dedim. Dedim ben. Ben en son yani Katrex'in Katrex'in en son videosunu paylaştıktan sonra Stick War Legacy diyeceksin zannettim. Karşıma Forager çıktı.
Allah Allah Allah.
Demek ki Forager çok e- çok eski sanırım. Neyse, devam ediyoruz. Ha bu arada arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni dublajlar yeni dublajlar ortaya çıkacaktır. Aha da ecelin geliyor lan.
Ver lan şunu bana. Allah Allah, zaten Titan'ın kulakımını kaybettim. Bir de seninle uğraşacağım, Allah Allah.
Oy Allah, kolu koptu. Dur abicim, ben tamir ederim. Şimdi senin işini bitireceğim ulan. Sen benim makinemi parçalarsın ha. Ben de seni parçalarım ulan. Yürü lan. Ulan oraya alacağım şimdi. Şimdi seni özel yerine saklayacağım.
Sana ne lan oğlum? Oy. Ha ha. Acanın gali.
Kim geliyor? Çıkacaktır yani. Eğer ki çok like gelirse Skibidi Toilet'in yetmiş ikinci bölümünün full partını yayınlarım. Yani şu anda eski eskiden benim yaptığım gibi aynısını yapıyorum. Nasıl fırın yapıyorduk lan? Oyunu unuttum lan resmen. Bir tam oyun vardı arkadaşlar. Bir tam oyun vardı arkadaşlar direkt. Neydi onun adı? Dur, oyun değildi de şeydi. Eskiden Ahmet Dublaj diye bir şeyler paylaşıyordum. Ama öyle yöntemler denemiyordum ben en son. Yani ben şey yapıyordum direkt. Kademeli kademeli bir şekilde gidiyordum.
Yani böyle ses kaydımı böyle böyle diğer dublajcı YouTuber'lar gibi kullanıyordum yani. Yani direkt sesi tek tek sadece sesimle ile yapmıyordum yani. Yani ben direkt sesi tek de konuşurdum. Şöyle düzenli YouTuber olunca böyle düzenli düzenli gidiyordum. Ama sonra anladım ki düzenli düzenli gidince her şey güzel olmadığını fark ettim. Fark ettim. Ve sonra ise eski şeyime hala da geri sonra da ise eski eski dublaj videolarıma geri geri geldim. Eğer ki eğer ki şu anda şu anda yani eski anılarımı yaşıyormuş gibi oynayacağım. Evet arkadaşlar, iki seviye aldık. İki seviye olduk. İki seviye olunca tabii ki de becerilere gideceğiz. Şöyle endüstri. Endüstri bize çeliği açar, camı açar ve yapıyı inşa ederken X P kaz kazacağız ama ben daha fazla bir şey kazanmak için yağmacılığı seçiyorum. Şu anda devam. Yani ben oruçluyum arkadaşlar. Eskiden değildim. on iki on ikinci yaşımdandır beri oruç tutmuyordum ama en sonsa tutmaya tutmaya tabii kararlıydım ve öyle de oldu da. Oldu da. İki gün oruç tutmadım. Tutmadım. Oruçlu oruçluyum diye okula gitmedim. Yani birkaç gündür. Yani neden çok uzun zamandır video atmıyorum sizi? Çünkü okula gitmem gerek. Çoğu YouTuber'lar da becerikli bir şekilde video. Mesela mister Beast'te mister Beast bir keresinde şey yani okula okula gitmedi diye diye annesi onu evden atacaktı az kalsın. Yani ben öyle bile biliyorum. Yani ben öyle biliyorum aslında, YouTube'larda falan filan gezinebiliyor. Mesela diyorlar ki mister Beast, yani mister Beast pa YouTuber'lığa de devam ettiği için okulu da arkada bırakıyor. Yani annesi de onu onun çalışması için okula gitmesi gerekiyor. Gitmezse de ok evden atacağını söylüyor. Söylüyor. Şu anda Şu anda yani bilmiyorum açıkçası. Açıkçası yani mister Beast gidip gidip okula gitmek yerine hala da video çekiyor yani. Yani ama gene de mister Beast doğru bir şey mi yaptı? Yaptı. Bence. Bir de insanlara yardım ettiği için için çok hak ediyor. Bakın arkadaşlar. Çok konuştum. Şimdi oyuna devam edelim. Şimdi devam ediyoruz. Bir zaman böcek geldi. Nasıl X P'm böyle oldu diyorsanız, bir zaman böcek yardımıyla oldu. Forager oynayanlar bilir. Yani ben bil-, bildiğim için yani bunu bir tam YouTuber'dan görüp de oynadım bu arada. Her YouTuber'dan gördüğümü oynarım işte. Mesela mesela Cuphead'i bile başka YouTuber'lardan gördüm de oynadım. Hello Neighbor'ı Apotex'ten görüp de oynadım. Yani Apotex de benim en sevdiğim YouTuber'lardan bir tanesi. Yani ben bile onu onu görünce bile çok duygulanıyorum. Yani adam adam artık yani çok adam artık video atamadığı için galiba YouTube ne galibası ya direkt YouTube'u bıraktı. Bıraktı. Yani şu anda şu anda hayatında hayatında başka bir şeyler yapıyor. Şu anda farklı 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 yerlere katılıyor. Yani Twitter'ında görebilirsiniz. Hala da kişiler ona ona abi geri gel diyorlar. Diyorlar ama fakat Apotex gelmez çünkü adam hayatını yaşıyor. Yaşıyor yani adam. Adam bildiğiniz hayatını yaşıyor. Yaşıyor. Ama ben de ama bize çok güzel hayat yarı yaşattırdı bize. Ya bize yani. Ben çok mutlu oldum onun sayesinde. Sayesinde. Hatta hatta Hello Neighbor o dönemlerde sanırım çok popülerdi. Yani ben Hello Neighbor'ı oynamak istiyordum ama fakat nasıl oynayacağım, nasıl mod indireceğimi bilmediğim için illaki Hello Neighbor'ı iz-, Hello Neighbor'ın modlarını modlarına bakardım yani. Direkt dümdüz bakıyordum. Bakıyordum yani. Çünkü çok da eskiydi. Yani şu anda babam yeni telefon aldı. Eskiden çok küçük olduğum için telefon almama izin ver. Telefon kullanmam yasaktı.
Babam yeni telefon aldı. Şu anda arama şeyleri olmayacak. Son zamanlarda video paylaşamadığım için çok özür dilerim. Çünkü okula gitmem gerekiyordu. Okula gittiğim için de ise video çekme içinde zaman bulamıyordum. Ama sonunda artık video çekme an, anım geldi. Geldi. İnşallah çok like'lar gelir. Gelir. Gelmezse de canınız sağ olsun. Neyse şu, şu demiri de kaz, kazalım. Paramızı biriktirip de şöyle bir tane ada alalım. Mesela hangisi beleş? Aha otuz lira. <laughs> Beleş dediğim böyle otuz liralık olur. Bu. Birazcık pişmiş balık ye. Yet. Şu anda devam ediyoruz. Evet, şu anda altın yapma yapalım birazcık. Birazcık altın yapak. Zengin olacağız lan. Şimdi size size bir tane daha da önereceğim toplulukta. Yani bu seferkinde çok eskilere gidiyoruz. Hem de ilk çektiğim video video ile aynı zamanda yani. Yani mesela ben eskiden ne videosu çekerdim? Blackmore Osman'ın hikayesini tabii ki de. İlk başlarda onunla beraber başlarken şimdi değişti yani. Koca bir YouTuber oldum. Uzun zamandır oyun videosu falan filan çekmiyorum. Abonelerim düşüyor. Ama bu seferkinde düşmeyeceğinden eminim. Çünkü geri geldim ve artık normal video çekebiliyorum. Şöyle şu beleş altınları da bir çalalım. Arazi alıp ya yayılalım. Evet, tam da ben de onu diyecektim. Arazimizi aldık. Aha.
Şöyle yaptı. <laughs> Elime düştün. <laughs> Seni banlatacağım.
Aha da bu dayıya denk geldik. Şunu alayım. Oğlum öküz bulamadım ya. Tam da senin gibi. Tam da senin gibi birini bekliyordum. Şu küçük zıp zıp çıktılar kazmalı kazmalarıyla doğal kaynakları sömürüyor. Bana iki ateş böceği getir ki onlara zarar gelmesini engelleyelim.
Galiba ben yani benden iki tane uğur ne uğur böceği, ateş böceği be bekliyor. O zaman burada. Hemen şarjım bitecek. Bir tane kumumuz var mı? İki tane var hem de. Tam da ihtiyacım olacak şey tabii ki de cam. Ana cam yapacak yer bulamadım. Ana slime geldi. Kılıcım olmadığı için kazmamla saldırıyor. Şöyle yiyelim şundan. Şuradan da bir bakalım. Balık geldi. Balık balık balık. Şu anda eğer ki çok eğer ki bir tane daha da X P kazarsam işte böylelerinden de nefret ediyorum. Slime'ın da böylesi gözükmedi. Neyse. Slime'lardan nefret edebilir. Nefret ediyorum cidden yani. Yani böyle üstüme atlaması falan filan değil. Yani böyle zıpırdak gibi şeyler. Dalyan mı alsam lan? Birazcık dalyan. Dalyanlara. Hoppala, ne yapıyordun bışık? Oğlum bunların D N A'sı küçük. Gel gel. Gel gel. Gel başıma düş. Hop bışık. Hadi gel. Hop bışık. Hadi gel. Gel bili bili. Oh. Oğlum resmen yapay zekalarıyla dalga geçiyorum ya. Oğlum adamlar slime'ı yanlış mı kodlamışlar acaba lan? Şöyle şu da sonuncusu. Oğlum te- telefon nasıl lan? Aha da ana menü. Cam yapmak istiyorum. Camı açmak istiyorum. Camı açtıktan sonra şu büyüyü de açalım. Daha fazla X P kazanmak istiyorum. Hadi bakalım şu camları da bir yapak. Cam şişe yapacağım. Şu ene. Yapışık. Ya.
Aslında bilgisayarımda da vardı ama ben ben bilgisayarı kullanmak istemedim. Hadi bakalım. Şöyle şundan alalım. Ulan ben şu çiçeği ne yapacağım ya? Ana lan bir şey tuttu. Ne bu? Kum. Dört tane tum, kum toplayalım ki dört tane tum, kum toplayalım ki iki tane cam şişe yapalım. Cam şiş, iplik mi? Lan ben ipliği nereden bulacağım? Dikiş. Hmm. Şöyle yapalım o zaman. Şundan iki tane daha. Balık. Yok ya, o pişik. Hayırdır lan sen slime'lar. <laughs> Oğlum şu slime'ların yapay zekasına yapay zekasına ne eklemişler acaba, ona merak ediyorum. Bir tane daha. Nerede lan o? Ee lan oğlum yetişemiyorum. <laughs> Lan oğlum ben nereden koydum ben bunu? Ben bunu lan yetişemiyorum. Kesin bak onun içinde cam vardı ya. Yosun çıktı. Ana yanlışlıkla vurdum. Ulan slime'ı vuracaktım, ocağa vurdum. Ha şuradan yetişebiliyorum. Tahmin ettim lan. Tahmin ettim. Oha içinden cam çıktı lan. Şöyle camı yapalım. Ama şu dikiş makinesini de yapmadan olmaz. Şu anda devam ediyoruz. Neden videoyu durdurdum diye sormayın çünkü annem bazen bana seslenebiliyor. İşlerim de olabiliyor. O yüzden durdurmak zorundayım bazen videoyu. Kusura bakmayınız, hala da aile evindeyim. Evet. Devam ediyoruz. Kömür topladık.
Şöyle dört tane tuğlayı yapalım. Dört tane tuğla olmuş iki liraya. Birader sana hayırdır lan? Hayırdır kardeşim sen? Şunlar da bir ye çiğ çiğ ya. Oğlum zaten eskiden fırın mı vardı lan? Vardı lan, vardı, şaka yapıyorum. Fırın vardı da eti, etleri eskiden eskiden fırın da yoktu lan. Lan ben niye saçmalıyorum ki lan? Eskiden fırın da yoktu. Yoktu. Ateşte pişiriyorlardı. Şu anda endüstriden dikiş makinesini alıyoruz. Dikiş makinesinin içinde hadi bakalım ipliği yapalım. İki tane. Yok lan, dört tane, dört tane oğlum, dört tane. Çünkü şişe yapacağız. Ha, iki tanesi de olması yetiyormuş. Hadi bakalım. Dört tane yapalım. Lan iki tane, iki tane. Lan benim ne kafam bir sallanıyor sanırım. Şöyle bir kum alalım. Bunu da alalım. Hadi bakalım iki. İki lan. Lan ben dört tane yapmayı unuttum. Sorun yok, yapacağız yapacağız dur. Lan oğlum bunu da bunu da nereye koyuyoruz ki ya? Şuradan bir iki tane yapalım. Pancarı alalım. Çünkü ben arkadaşlar annem annem bana gene gene yukarıya çıkarttırdı. Çünkü neden mi diye soruyorsanız yukarıdakiler pide almaya gönder. Gidecek. Göndermek istediler. Nasıl söylesem de bilemiyorum ki. Şöyle cam şişe bir tane yapabiliyoruz. Bir tane daha da cam yapacağız. Ama ne kömürüm var ne ne de kumum var. Hepsinden de balık çıktı. Kum bile yok lan. Bu ne lan, her yer ağaç olmuş. Şöyle şu yemişlerden alalım.
Şu anda seviye gelişeceğiz artık. Kumu madem, madem öyle alamayacağız, seviyeye geçeriz. Geçtik. Şu anda becerilere geç. Becerilerden hangisini alsam acaba ya? Demiştim. Tabii ki de unutmaz olur muyum? Tabii ki de büyüyü alacağım. Çünkü X P ilk başlarda çok işe yarasa da sonradan da ise çok da işe yarayacak. Sonrakinde artık çok X P verecekler. Lan yemişlere, ulan yemişlere olan, ulan yemiş kalmamış bende. Hepsini yemiş bitirmişim. Kalma. Kaldı da tabii çok az kalmış. Aha, arkada birkaç tane yemiş buldum. Arkadaşlar illaki şeyi de bırakmayacağım tabii ki de. Stick War'ı da bırakmayacağım. Yarın videosu gelecek. Çünkü kız Çünkü ben ne demiştim? Bugün ne çekem demiştim ya. Yarın da yarın da neyi çekeceğim? Tabii ki de Stick War'ı. Tahmin etmişsinizdir. Aranızdan Stick War'ı da özle özlenen olmuş. Ulan çok eski video o be. Ama bu seferkine normal Stick War değil, farklı bir şey. Farklısını oynayacağım diyeceğim de çok, neyse, çok da hızlı olmam gerekiyor lan. Lan bir tane kum çıktı lan. Oğlum bir tane var. Şöyle daha fazla ekleyeyim. Şöyle bir de şuraya şuraya bir tane şunu koyalım.
Ulan bir tane daha da ay şey gelsin, cam gelsin. Allah'ım inşallah cam gelir. Allah'ım inşallah cam. Cam gelir. Dur ben de bir şeyler fasalayayım. Ulan hazırlıksız bir şey. sekizde düştü şarjım ya. Aha yakalandı. Balık çıktı ya. Aha bir tane daha. Kum çıktı. Ya bunun içinden ne kum çıktı lan? Pişirdik. Şimdi de şey yapıyoruz. Karnımızı şişirdik. Oğlum bir de şimdi ben bunlara akşam olmasını beklemeyeceğim değil mi? Bak burada. Burada birisi var. Burada birisi. Bir tanesi var. Alayım şunu. Bir tanesini aldım. İkincisi nerede? Akşam şu anda. Oğlum bir çare bulmam lazım lan. Dur. İşte orada. Orada mı? Dur. Yanlış anlamayın ama. Nerede o? Orada bir şey kaçtı. Lan. Oğlum herhalde serap görüyorum. Tövbe bismillah. Bismillah, o ne? Oğlum nerede bu? Aa, son, sonunda bir tane daha. Lan! Aldım mı? Aldım, dur, aldım aldım. Yaptım. Yaratıklar için teşekkürler. Ödül olarak bu, büyü broşü, permoş broşürleri. Neyse bir de diğer bölümde arkadaşlar dayıya kaç, o ne lan?
Ananın amı.
Bu ne lan? Oğlum ben bunu nasıl alacağım? Arkadaşlar bunu wikilerden bakacağım direkt. Çok da zaman kalmadı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çok like gelirse bu serinin devamı gelir. Yarın da Stick War Legacy videosu çekeceğim. Evet arkadaşlar, bay bay.